Milli Eğitim Bakanlığı'nın LGS'de sorabileceği tarzda sorular çözmeye çalışacağım. Konularımız cebirsel ifade ve doğrusal denklemler olacak. Çevresinin uzunluğu 8x artı 32 olan dörtgensel bölge demiş. Şimdi burada kare veya dikdörtgen demediği için bu ifadeye herhangi bir şey yapmadan geçiyorum. Dörtgensel bölgenin için iki eş dikdörtgen ve birer kare falan filan bir şeyler anlatılıyor. Geçtim aşağıya. Dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğunu bana vermiş. Bunu görür görmez hemen bir kısa kenar ve bir uzun kenarın toplamını bulmak için bu ifadeyi ikiye böldüm. Ve karenin bir kenar uzunluğu dikdörtgenlerden birinin uzun kenar uzunluğuna eşittir demiş. Tamam, bu güzel. Şimdi şuradan ilerleyebiliriz. Bakın şu parçayla şu parça birbirine eşit olacak. Daha sonra bakın şu parçayla şu parça birbirine eşit olacak. Bu durumda şekli şöyle düşünebilirim. Bakın burası buraya gelse, burası buraya gelse. Şu kenar uzunluğunda iki uzun kenar bir kısa kenar var. Aynı şekilde burada da bakın iki uzun kenar bir kısa kenar var. Bu da demek oluyor ki bizim şeklimiz bir kare. Şimdi bunun üzerinden düşünebiliriz artık. Şimdi şuradaki ifadeyi 4'e bölersem karenin bir kenar uzunluğunu bulurum. Yani 4x, özür dilerim, 2x artı 8. Daha sonra şu uzunluğu bulmuş oldum. 2x artı 8. Az önce şurada dikdörtgenin bir uzun kenarı ve bir kısa kenarının toplamını bulmuştum. Bakın o zaman şurası x artı 5 kadar. O zaman geriye kalan şu kısım x artı 3 kadar. O zaman burası x artı 3 kadar. Tamam, x artı 5 kadardı. Yani bizim şurada göreceğimiz uzunluk 2 cm kadar diyebiliriz. O zaman dikdörtgenlerden kısa kenar 2 cm, uzun kenar x artı 3, karenin kenar uzunluğu da x artı 3 kadar olacak. Her şey bulunduk gibi duruyor. Bizden ne istiyor? Boyanmayan bölgelerin toplam alanı. O zaman şöyle yapalım. Tüm şeklin alanını bulalım. Boyalı bölgelerin alanlarını çıkartalım. Yani 2x artı 8'in karesini alalım. Daha sonra 2 tane 2 çarpı x artı 3'ü çıkartalım. Yani karenin alanını çıkartalım. Özür dilerim, dikdörtgenlerin alanlarını çıkartalım. Artık karenin alanı içinde x artı 3'ün karesini çıkartalım. Ve biraz karmaşık görünüyor ama sanırım çok uzun sürmeyecek. Hemen birincinin karesini aldım. Birinci ile ikinciyi çarptım, iki katını aldım. Ve ikincinin karesini aldım. Daha sonra şuradaki ifadeyi şurada düzenlemeye çalışayım. 4 çarpı x artı 3 gelecek oradan. Yani 4x artı 12 gelecek. Daha sonra şu kısımdan, yani x artı 3'ün karesi kısmından birincinin karesini aldım. Birinci ile ikinciyi çarpı 2 katını aldım. İkincinin karesini aldım. Toplamlarıyla ilgilenmeye çalışsak x kare artı 10x artı 21 buluruz. O zaman bulduğumuz bir ifadeden şu ifadeyi çıkartırsak sonucu bulmuş oluruz. Hemen aşağı yazıyorum. 4x kare artı 32x artı 64 eksi, burayı eksiyle çarparak yazıyorum. X kare eksi 10x eksi 21. Çıkartırsam bakın buradan 3x kare geliyor. Şu iki şık gitti.
32x'ten 10x çıkartırsam 22x geliyor. Bakın doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiş. Temelde bir kere daha düşünecek olursak şeklin kare olduğunu buldum. Şeklin kare olduğunu bulduktan sonra karenin kenar uzunluğunun karesini alarak alanını buldum. Daha sonra çıkarmam gereken sarı ve mavi bölgelerin alanlarını çıkarttım diyebiliriz. Bir sonraki soruya geçtim. Tabana ait uzunluğu 4A olan, yüksekliği B olan bir kare prizma denmiş. Burada hem bir kare prizmadan bahsedildiği için hem de bir cebirsel ifadeden bahsedildiği için karşımıza çıkabilecek tarzda sorulardan biri olduğunu düşündüm açıkçası. Çünkü iki konunun iç içe geçmesinden oluşmuş bir soru. Köşedeki bir kare prizma çıkarıldığında demiş oluşan şeklin yüzey alanındaki azalış. Şimdi burada sadece birazcık mantık konuşmamız gerekecek aslında. Bakın şurada işaretlediğim bölge yerine bakın karşısına şuradaki işaretlenen bölge gelmiş. Yani bu sebeple burada herhangi bir alan değişiminden söz edemiyorum. Daha sonra bakın şurada işaretlediğim bölgenin yerine bakın burada işaretlediğim bölge gelmiş. Aynı şekilde burada da bir alan değişiminden söz edemiyorum. O zaman düşünmem gereken tek şey aslında bakın şuradaki kare parça ve tam karşısında aşağıda bulunan kare parça. Şimdi tamamının uzunluğu 4A ise bir tanesinin kenar uzunluğu A, alanına A kare diyebilirim. Biz hem yukarıdan hem aşağıdan çıkartıyoruz. Yani iki tane A kare çıkartıyoruz diyebilirim. Bu da bize cevabı söyleyecek. Bir sonraki soruya geçtim. Kapalı durumdayken şekil 1'deki gibi kare biçimde olan bir sahne klaketi denmiş. Şimdi hikayeyi anlamamız gerekirse şu uzunluk A kadar eğer bu uzunluk A kadar. Tamamından A'yı çıkartırsam şu uzunluğu bulurum. Burası B eksi A kadar. Şimdi onu şurada yerine yazsam burası B eksi A kadar. Şu ufacık kısmın uzunluğunu da bulabilirim o zaman. A eksi B artı A diye yazsam şöyle. 2A eksi B olacak şu kısımda. Benden istenen şey ne? Sahne klaketinin açılan kısmının alanı. Yani şuranın alanını sormuş. Uzun kenar uzunluğunu buldum A. Kısa kenar uzunluğunu buldum. 2A eksi B. Çarparsam 2A kare eksi AB. Bu da bakın D şıkkında bizimle paylaşılmış. Sırada bir doğrusal denklem sorusu var. Yayınlanan örnek sorulardan bir tanesi yine. Hikayeyi anlamamız gerekecek. 3 farklı performans modu var. Bilgisayar şarjı 15 düştüğünde otomatik olarak güç tasarruf moduna geçiyor. Okey, buraya kadar. Devam ediyorum düşünmeye. Bu bilgisayarın kullanıldığı performans moduna kalan şarj yüzdesi falan. Şimdi şurada ne kadar harcıyor onu görmeye çalışalım. Yüksek performans modunda 100'den 50'ye düşüyor 30 dakikada. O zaman şöyle yazalım. 30 dakikada 50, %50 şarj yiyor.
Aynı şeyi normal performans modu için düşünüyorum. Bakıyorum burada 100'den 75'e düşmüş 30 dakikada. O zaman 30 dakikada 25 harcıyor diyebilirim. Aynı şeyi güç tasarruf modu için de düşünelim. 100'den 90'a düşmüş. Yani 30 dakikada %10'luk bir şarj kullanımı var diyebiliyoruz. Okuyorum aşağı kısmı. Ali şarjı tam dolu olan bilgisayarını 15 dakika yüksek performansta kullandıktan sonra. Şimdi şöyle yazalım. Şarjımız 100 iken 15 dakika yüksek performans modunda kullandım. Şimdi 30 dakikada 50 harcıyorsam 15 dakikada 25 harcarım. O zaman şöyle söyleyelim. 25 şarjı kullanırız. 75 şarj kalır ve biz bunu 15 dakika kullanmış oluruz. Şöyle bir not düşelim buraya. Daha sonra ne anlatıyor? Normal performansta kullanmaya devam ediyor. Ne zamana kadar kullanacak? İşte şarjının %15 kalacağı evreye kadar. Şöyle kalan şarjı yazalım. 15. Kullanılan şarjı yazalım. %60. %60'ın kaç dakika süreceğini bulalım. Şöyle yapabiliriz. 30 dakikada 25 şarj harcıyordu. Acaba kaç dakikada 60 şarj harcayacak? Sadeleştirirsem burası 6, burası 5. 12 katı, 12 katını alırsam 72. Yani 72 dakika kullanacakmışız orada diye not aldım. Son evrede 0 şarjımız kalacak. %15 şarj kullanacağız. Bu kaç dakikada olacak bunu bulalım. Güç tasarruf modunda 30 dakikada %10 şarjımız gidiyor. O zaman 10 şarjın gitmesi 30 sürüyorsa 15 şarjın gitmesi kaç dakika sürer? Bakın 3 katı, 3 katını alırsam 45 dakika sürer. O zaman toplam ne kadar sürdüğüyle ilgilensem 60, 72 de buradan geldi. 132 dakika bizim şarjımızın gittiği zaman oldu. Açıkçası sınavda tam olarak böyle bir soru bekliyorum denilebilir. Bir sonraki soruya geçtim. Yine bir doğrusal denklem sorusu var karşımızda. Grafiği okumaya çalışıyorum hemen. Hikayeyi daha okumadan, hiçbir şey yapmadan. Bakın 226'dan 214'e düşmüş. 12 azalmış. Ve bu 4 gün sürmüş. Bu da demek oluyor ki gününde 3 gidiyor. A için konuşuyorum. Bakın 100'den 112'ye çıkmış. 12 artmış. Bunun olması 3 gün sürmüş. Bu da demek oluyor ki günde 4 artıyor. O zaman şöyle yazabilirim. A için konuşuyorum önce. A 100 ama artıyor. Kaç gün artacak bilmiyorum. Artacağı her gün için 4 artacak. B için konuşuyorum. 226 ama azalacak. Kaç gün azalacak bilmiyorum. Her gün 3 azalacak. Böyle yazabilirim. Benden istenen şey okuyorum. Malzeme sayılarının eşitlendiği gün. Yani bu ikisinin birbirine eşit olmasını istiyor. Hemen yazalım. 100 artı 4x eşit olmalı 226 eksi 3x'e. Bu kardeşi buraya, bu kardeşi buraya atsam 126 eşit olmalı 7x'e. X eşit olmalı 18'e.
Benden istenen şey toplam malzeme sayısı. 18'e herhangi birinde yerine yazabiliriz. Burada 100 artı 72 bulacağız. 172. İşte A'sı 172 ise B'si de 172 mantığıyla 2 ile çarpıyorum. 344 bizim aradığımız sonuç oluyor arkadaşlar. Devam ettim. Ve bu da benim seçtiğim son soru. İşin içinde yine bir denklem var. Anlamaya çalışıyorum hikayeyi. Bir uçağın radar görüntüsünün çıktısını alan Efe, KLMN noktalarını aşağıdaki gibi işaretlemiş deniyor. Yatay doğrultuda x eksenini çizerek bir koordinat ekseni oluşturuyor. A'nın koordinatını bize vermiş. Bu da demek oluyor ki orijinin yerini çok rahat bulabilirim. Hemen bulalım. Buradan 2 birim yukarı çıkarsam eğer y eşittir 0'ı bulacağım. Bunu şöyle çizmeye çalışayım. Daha sonra 6 birim sağa gelirsem eğer x eşittir 0'ı bulacağım. Gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şurada. Bunu da şöyle işaretleyelim. Herhangi bir yanlışlık var mı diye kontrol edelim. Yok, tamam. Doğrultuda y ekseni x ekseni oluşturuyor falan. Geçtim buraları. Radar görüntüsünü inceleyen Efe çizdiği koordinat sistemine göre uçağın orijine ulaştıktan sonra rotasını değiştirerek y eşittir 2x doğrusu boyunca. Şimdi y eşittir 2x doğrusu ile alakalı birkaç tane noktanın yerini bulmaya çalışalım. Burada işte x yerine 1 yazdığımızı düşünecek olursak y'si 2. X yerine 2 yazdığımızı düşünecek olsak y'si 4. X yerine sallıyorum 4 yazsak y'si 8. Bu şekilde bir ilerleme göreceğiz. Bunu şuradan görmeye çalışalım. X'i 1, y'si 2 nokta şurada. X'i 2, y'si 4 nokta şurada. İşte 3 koysaydım 6 olacaktı. 4 koyarsam 8, 5 koyarsam 10 diye düşünsek. Demek ki bizim aradığımız nokta L noktası olacak. Tam tersini düşünecek olsak bakın orada da buradan, buradan ve buradan geçmiş olacaktık. Yani M'den, N'den veya K'den değil de L'den geçtiğini söyleyebiliyoruz. Cevabımız B seçeneğinde.